Cümleten selamünaleyküm. Dostlar bugün sabah konuşmak istedim. Saat şu an yedi buçuk. Biraz yürüyüşümü yaptım. Kendime bir yer buldum. Ve sizlerle batmaktan kurtulmak için gereken ilk videoyu çekmek istiyorum. Bu da reklam olacak. Ee, ilk önce şundan bahsedeyim. Sabah bu saatte ne işim var burada derseniz ben yaklaşık bir aydan beri hayatıma farklı bir düzen getirmeye, farklı bir şekilde yaşamaya çalışıyorum. Bu ay içerisinde uyku düzenim dört saate düştü. Ee, kitap okudum ve her sabah yürüyüş yaptım aralıksız bir şekilde. Çok şükür kilo vermeye başladım. Ama bunlar başka bir videonun konusu. Şu andaki konumuz reklam. Reklam şirketlerin kurtulması için gereken çok önemli şeylerden biri. Ama şu da değil arkadaşlar. Sizi köşeye sıkışmış gören insanların reklam, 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 hemen reklam verelim, şöyle yapalım sistemi de değil. Ben size şunu söyleyeyim. Reklam kimi zaman insanı batırır. Pozitif anlamda da batırır. Kimi zaman da negatif anlamda batırır. Batmaktan kurtulmak için konuya girip reklam sizi batırır dememin sebebi de şu. Basit düşünmeyin. Bazen reklam şöyle oluşur hayatınızda. Reklam verirsiniz, reklam verirsiniz. İş yavaş yavaş büyümeye devam eder. Siz reklam vermeye devam edersiniz. Fakat o ürünü üretebilecek kapasiteniz yoktur. Yani on satmaya, onluk reklam vermeye devam edersiniz. Reklama devam ettikçe eski müşterilerin yerine yenileri eklenmeye başlar. Siz yetişmemeye başlarsınız. Zorladıkça kaliteniz düşer. Kaliteniz düştükçe müşterileriniz başka yerlere gider. Siz reklama devam edersiniz. Burada potansiyel olduğunu gören başka insanlar da bu sefer sizin iş alanınıza girmeye başlar. Ve dolayısıyla sizin yetişemediğiniz yeri başka biri doldurur. Ve şirketiniz reklam yaparak, kazanarak batar. İkinci konuya geçelim. Yani konunun devamında şöyle bir durum var. Reklam vererek başka şekilde nasıl batarsınız? Reklam size şöyle bir zorluk oluşturur. Devamlı olarak bir gider. Evet, gider, gelir. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyin diye bir sistem var, değil mi? Ama kaz gerçekten geliyor mu? Bunu takip etmek gerekir. Ya da kaz nereden geliyor? Hangi reklamdan geliyor? Yani hangi tavuğu verdiğiniz için size bu kaz geldi? Siz on tane tavuk vermişsiniz, üç tane kaz gelmiş.
Onları iyi takip etmek gerekir. Reklamcıların, reklam için sizden para alanların kesinlikle takip edilmesi gerekir. Bu da başka bir konu. Diğer konuya gelelim. Peki biz nasıl kazanacağız? Nasıl batmayacağız? Arkadaşlar çok basit. Eskiden beri gelen bir sistem var. Bunun dışına çıkamazsınız. İnsanların sizi tanıması lazım. Bakın şimdi şu anda ne görüyorsunuz? Bozkır'ın ortasındayız değil mi? Kameranın arka tarafında şu an bir şehir var. Ben şehire bakıyorum şu anda. Siz başka şey görüyorsunuz. Ben size bunu anlatmazsam, burasını çekersem hiçbir zaman için siz arka tarafı göremeyeceksiniz. Reklam da böyle bir şeydir. Sizin görmek istediğiniz, anlatmak istediğiniz ne varsa bunu insanlara anlatmanız gerekir. Bir şekilde buluşturmanız gerekiyor insanla. İnternetten mi buluşturacaksınız ya da direkt çıkıp broşür mü dağıtacaksınız? Bu kendi işinize özgü bir sistem olması gerekiyor. Bunları kesinlikle yapmazsanız ben bekleyeyim dükkanda ya da bir defa reklam yaptım. Farklı yollar denemeniz gerekiyor. Farklı alanlar denemeniz gerekiyor. İş yerinize farklı açılardan bakmanız gerekiyor. Yani nasıl? Siz reklamı verdiniz. Nereden verdiniz? Ee, Instagram'dan reklam verdiniz arkadaşlar. Fakat sizin müşteriniz Facebook'ta olabilir. Siz Facebook'a reklam vermeden bunu bilemezsiniz. Facebook'a reklam verdiniz ama gene müşteriye ulaşamadınız. Olmuyor dediniz ve bu sefer de belki de o kullandığınız ya da kitleyi başka seçtiniz. Sizin denemekten başka çareniz yok. Reklam hayat kurtaran bir projedir. Broşür dağıtmakla bile işini çok büyüten insanlar var. Broşür, kağıt. Şu an hepimizin küçük gördüğü, markalarda koca koca videolar çekildiği şeyleri düşünürseniz küçücük bir kağıt bile sizi kurtarabilir. Şimdi basit bir reklam projesinden bahsedeceğim ve gerçekten hayatını nasıl değiştirebildiğini, şirketlerin gidişatını nasıl değiştirebildiğini göreceksiniz. Bu hikayeyi her yerde duyabilirsiniz. Ben de aklımda kalan şekilde anlatacağım. Eskiden sigara içme konusunda, sigarayı burada kesinlikle savunmuyoruz. Sigara içmek konusunda kimse talepkar değil ya da bazı markalar için diyeyim, marka için diyeyim. Bir arkadaşımız sigara için şöyle bir proje oluşturuyor. Yani bir arkadaşımız derken yurt dışında bir adam. Uçaklara inip boş paketleri şehrin içerisine atıyor. Ve şehrin içerisinde yerlerde bu boş paketleri gören insanlar bu gerçekten çok fazla kullanılıyor diyerek o sigarayı kullanmaya başlıyorlar. Bu reklam mı, broşür mü dağıttı? Hayır, boş paketleri attı. Boş paketlerle şirketini kurtardı ve yükseltti.
Yaptığınız bir paketlemede, yaptığınız bir poşetlemede, yaptığınız bir harekette, tişörtte, baskıda, her şeyde reklamınızı güzel kullanırsanız gerçekten işinizi büyütebilirsiniz. Ama reklamın size sıkıntı olacağı bir sürü nokta da var. Reklam konusunda kesinlikle araştırmanız ve denemeniz, yanılmanız gerekiyor. Her işte olduğu gibi ne kadar çok denerseniz o kadar çok başarıya ulaşabilirsiniz. Şimdilik herkese selamünaleyküm. Sayfada çok farklı videolar paylaşmaya devam edeceğim. Fakat şunu kesinlikle sizden rica ediyorum. Eğer ilgisini olduğunu düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa ona bu videolardan bazılarını gönderin. Veya kendinizin ilgisi olduğunu düşünüyorsanız beğenin, takip edin, hatta bildirim zilini açın. Çünkü şu anda çok az kişi var. Bununla beraber ben bunu devam edeceğim. Ve Allah nasip ederse belli bir zaman sonra çok daha içerikler farklı yere gelecek. Siz bugün görüp beğenmeyip geçerseniz, siz bugün ya bir şey anlatmıyor derseniz ilerleyen süreçteki bilgi konusuna geldiğimizde, ilerleyen süreçteki projeler konusuna geldiğimizde bu videoların çoğunu artık YouTube diyecek ki size bunu göstermeye gerek yok. Size göstermiştim, beğenmemişsiniz diyecek. En azından köşeye atın. Ben size bu konuda tavsiye ediyorum. Cümleten selamünaleyküm tekrardan. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı zamanlar. Allah'a emanet olun.